<laughs> Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Starlight şu an size bir yalan söyledi. Evet söyledi. Ben hata yapmam. Ben sizler gibi falan da değilim. Ben güçlüyüm. Ben zekiyim. Ben daha iyiyim. Daha iyiyim. Ben karakteri olmayan ağlak bir bebek gibi sağda solda özür dileyen biri değilim. Ayrıca neden öyle olayım ki?
Reklama girin. Roger şu siktiğimin reklamına gir çabuk.
Sakın reklama gireyim deme Roger. Hayatım boyunca insanlar beni kontrol etmeye çalıştı. Zengin tipler, arkası sağlam tipler. Hayatım boyunca beni susturmaya, piyasadan silmeye çalıştılar. Bu tipler beni bir kukla gibi aciz ve itaatkar bir hale soktular. İşe de yaradı. Çünkü ben izin verdim. Eğer beni kontrol edebiliyorlarsa sizi de rahatlıkla kontrol edebilirler. Zaten yapıyorlar ama farkında değilsiniz. Yetti artık. Özür dilemek yetti. Gücüm yüzümden zulüm görmek de yetti artık bana. Sizler İsa'ya beni ben yaptığı için teşekkür etmeniz gerekiyor. Çünkü bana ihtiyacınız var. Bana ihtiyacınız var. Kıçınızın kurtarılmaya ihtiyacı var. Sizleri kurtarabilecek tek kişi benim. Sizler gerçek kahraman değilsiniz. Gerçek kahraman benim. Gerçek kahraman benim.